Bak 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 bak. Şimdi ben on yıllık bir Android kullanıcısıyım. altı aydır da Apple kullanıyorum. Ama bu kitabı daha önce okusaydım, herkes görüyordur bunu D N R'da bilmem ne de ama hiç almıyordum. Bu kitabı daha önce <laughs> okusaydım büyük ihtimalle çok daha önceden geçerdim bu vizyonu görünce. Şimdi ilk olarak bu kitabı yani <laughs> önereceğim bariz böyle bir giriş yaptığıma göre, ama bu kitap tam Bu kitap tam beş yüz elli sayfa ve puntoları da çok küçük. Yani kondisyonlu bir okuyucuya hitap ediyor açıkçası. Hani daha önce hiç kitap okumamış Steve Jobs neymiş diye okurum dersen biraz zorlanır, yarıda bırakabilirsin. Tabi avantajlı kısımları da var. Ee, Walter Isaacson çok ünlü bir biyografici, biyograf ne deniyorsa. Da Vinci kitabı da çok meşhurdu. Mesela ben onu bitiremedim. Da Vinci'yi daha çok sevmeme rağmen bitiremedim. Ama bu kitabı Steve Jobs'tan da biraz esinlendiğini düşünerek hikaye kitabı gibi yazmış. Zaten adamın hayatı da o kadar renkli olduğu için hikaye okuyorsun hissiyatı veriyor sana. Şimdi ben buradan beğendiğim kısımları aktaracağım. Bu kitapta her şey kronolojik sırayla ama benim anlattıklarım kronolojik sırayla olmayacak ve aradan benim gözüme takılan şeyler olacak. Benim gözüme takılmayan, sizin gözünüze takılan bir sürü şey vardır. Bunu da okuyunca göreceksiniz. Zaten benim anlattığım kitaplarda sadece izleyip geçmemeniz <laughs> lazım. Okumanız lazım ki siz de aa bu burası da çok güzelmiş, bak bunu hiç anlatmadı bile diyebilin. Yani zaten bir kitapta en az bir cümle bile size hitap etmesi gerekiyor bence. Hani aklınızda kalacak ve hayatınıza entegre edebileceğiniz. Öyle bir cümle bile yoksa o kitapta, o kitap bayağı boş bir kitaptır. Öyle kitaplar da anlatacağım direkt çöp diye. Onlar da ileriki günlerde olacak. Steve Jobs zaten bilmeyen yok ama ben o kadar da bilmiyordum. Hayatının nasıl başladığını, ne olduğunu, mesela evlatlık olduğunu veya hippie bir hayatı olduğunu hiç bilmiyordum. Hippie hayatından dolayı böyle garip garip diyetler, sadece muz yemek, sadece elma yemek gibi diyetler. Hatta elma diyeti yaptığı bir sırada Apple ismini bulduğunu bilmiyordum. Yani hayatının ilk gençlik yılları diyeyim full hippie olarak geçmiş. İleriki yıllarda zen meditasyon, hani zen şeyine bağlı kalmış ama daha bir normalleşmiş diyeyim. Kitapta sürekli göreceğiniz ve bence en önemli kısım Steve Jobs'ın gerçekliği çarpıtma sahası kitabı. Şöyle bırakayım. O da bize baksın. Bu arada kitap çok uzun olduğu için notlar aldım. Notlardan sürekli okuyup okuyup anlatacağım. Zaten siz büyük ihtimalle bu kısmı bile görmeyeceksiniz. Edit. Steve Jobs'ın gerçekliği çarpıtma sahası diye bir teriminden bahsediyor. Bu ne oluyor? Steve Jobs sü- sürekli imkansızı zorlayıp yanındaki kişilerin de imkansızı başarılabilir bir şeymiş gibi gösteriyor ve bir şekilde de bu imkansızı başarttırıyor. Biraz hani zorlayıcı ve ters bir kişilik yapısı varmış iş hayatında. Ama bunu pozitife çevirmeyi bilmiş. Zaten bu sayede hani kazanmış. Kendisi müthiş müthiş bir yazılımcı değil ama süper bir pazarlamacı. Ve benim bayağı hoşuma giden kısmı da mesela böyle insanlara kitlenirmiş. Gözünün içine bakarmış ve karşısındaki kişi cevap verene kadar göz temasını bırakmazmış. Biraz korkutucu olurmuş bu ama benim Komiğime gitmişti. Ve hani kural tanımazlığı, hani imkansız zorluyor demiştim ya, bu sadece iş hayatında değil gerçek hayatta da hani plaka takmaması, engelli park yerlerine park etmesi, hız cezası alıp hapse girecek bile olduğunda yine de hızına devam etmesi, böyle hani sınırlara hep zor, ne zorlama, sınırın hep diğer tarafında yaşamış. Yani Almanca bir deyim olan weniger aber besser, yani az ama daha iyi, adamın hayat felsefesi olmuş. Yapabildiği kadar her şeyi sadeleştirmeye, insana indirgemeye çalışmış. Yaptığı her şey de bu. Ve o sadeleştirme aşamasında ona karşı söylenen hiçbir şeyi kale almamış. Ona demişler hani sen market araştırması da yapmıyorsun, hiçbir şey de yapmıyorsun, bunu tutacağını nasıl biliyorsun? Onun verdiği cevap da biz öyle şeyler yapmalıyız ki insanlar kullanana kadar ona ihtiyacı olduğunu bilmesin. Bunu hatta Henry Ford'un bir sözüyle destekliyor. Hmm, nerede? Yani müşterilere ne istediklerini sorsaydım daha hızlı bir at derlerdi. Onların istediklerini bilmedikleri şeyi yap. Steve Jobs da bu izden gitmiş açıkçası. Steve Wozniak'la ilk iki kurucunun Steve Jobs'ın kapışması da çok hoşuma gitmişti. Kapıştıkları şey de personel numarası. Wozniak'a bir vermişler. Steve Jobs da kudurmuş, o ben bir benim lan filan yapmış. Sonra bir çözüm bulmaya çalışmışlar. En sonunda buldukları çözümde Steve Jobs'a sıfır numarayı vermek. Jobs sıfır, Wozniak bir ama devlet pozitif number'lar olacağı için mecburen Jobs'ın resmiyette iki olmuş. Onun gayri resmi olarak sıfır numara verilmiş. Steve Jobs'ın bir savunduğu şey de bir şeyi ailen için yapıyorsan en iyi şekilde yaparsın. Ne yapıyorsan yap, sanki ailen, dostların, yakın arkadaşların için yapıyormuş gibi yap demiş. Çünkü, e, çünkü değil de mesela yaptıkları kasanın içindeki vidaları bile renklendirmiş. Kasanın içini bile renklendirmiş. Mühendisler sürekli kızmış. Bunlar sürekli değişecek zaten, önemi yok falan filan. Ama demiş sen önem ver. Görünmeyen kısmı bile iyi yap. Şimdi ben odaklanmayla kafayı bozmuş biri değilim ama Steve Jobs kitabının bir kısmında da odaklanmaktan, yani odağını doğru yere vermekten, hatta yanlış yere odağını vermemenin de çok önemli olduğundan bahsediyor. Hani verimlilik buradan geliyor diyor. Ki bence de müthiş önemli bir şey. Bu kadar iyi şeyleri bu kadar kısa sürede yapabilmesi için böyle verimli, odaklanmış olması gerekiyor. Ve Steve Jobs'ın alıntı yaptığı şey de futbol oynarken veya o buz hokeyinden örnek veriyor da topun bulunduğu yere değil topun kaydığı yere doğru kay. Yani bu ne demek? Şu an bulunduğun konuma göre bir geliştirme değil, hep ileriye düşünük yap ki geleceği hep yakala. Ve o yirmi birinci yüzyılın asıl önemli icatlarının biyoloji ve teknolojinin birleşimiyle olacağını düşünüyor. O meşhur boğazlı kazaklarını da Issey Miyake'ye yaptırmış. Bu benim de ilgimi çekmiş. Kim diye baktım, bayağı ünlü bir markaymış. Ben hiç bilmiyordum. Ve beni etkileyen kısımlarından biri de o kadar üst üste şirketler kurmuş, şirketinden atılmış, geri şirketine kabul etmiş ve bunu normal biri olarak yapmış diyebilirim. Bunu da neye bağlıyor? Dediği bir söz var. Birkaç saniyede bile hikaye anlatabilirsin diyor. Yani hayatta her şeyi hikayeye dönüştürürsen insanların daha çok ilgisini çekersin ve insanları daha çok inandırırsın. Bence yazarı da buna biraz inandırmış. Zaten yaşamının son yıllarında diyor ki gel artık yaz biyografimi çünkü ben gideceğim ve kitabını da Demiştim, hikaye gibi olmasının nedeni bence biraz bu. Ve son olarak da miras ve son söz, yani son iki bölüme dikkatli okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Çok iyi bölümler. Zaten istemeseniz de dikkatli okuyacaksınız çünkü çok güzel ve akıcı ve güzel bir son imza olmuş kitaba ve hayatına. Yani bu kitapta da bir sürü şeyi şu an atladım. Umarım siz okuyunca görürsünüz. Ama dediğim gibi çok hevesli olduğunuz bir anda okumanızı tavsiye ederim. Çünkü bayağı uzun. Bakalım sonraki video ne olacak?